Herkese merhaba. Ee, yarın sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi Bursa'da ve Urfa'da iki tane program var. Ben Bursa programına e, yorum yaptım. Yarın Bursa'da dokuz tane yarış var. Bu arada bugünkü e, bilhassa İzmir yarışları verdiğimiz şu Balmelda, İlelebet, Chariot teklerine rağmen neredeyse maalesef Zorro'ya mağlup olduk. Sağlık olsun. Neyse, Bursa'yla devam edelim. Bugün belki şansımız döner. dokuz koşudan oluşuyor Bursa yarışı yarın. Birinci koşu dört yaş Arapların bin dokuz yüz kumda e, maiden mücadelesi. Burada e, artan formuyla iki numara Atom Enerjisi artık kazanacak kıvamda. Bakalım yarın ne yapacak? Yani normal şartlarda burada Atom Enerjisi kazanmaya en yakın isim. Sonra bu Toy Demirler'in dört numaralı Baturzade ilk rakip bence. Bir de bu Apprentice'i artık bir zahmet getirirse yedi numaralı bir Sunur diyorum. Ben bu üç safkanı ekledim ilk ayakta. Gelelim ilk altının ikinci ayağına. üç yaş İngilizlerin bin iki yüz kumda handikap on beş dişilere mahsus yarışı. Ee, burada da ilk dört safkan gerçekten formda. Diğerleri de yarışa katılabilir mi? Katılabilir. Dişilere mahsus olduğu için bu yarış kısa mesafe bir sürprizle bitebilir ama e, burayı kısaltmak gerekirse ben kendi adıma söylüyorum. Yani bir, birincisiyle iyi bir form yakalayan Eternal City var. Benim için şu an ilk göze çarpan. Bir de üç numaralı Samurai Nakano var. E, bu iki safkana kadar düşürdüm. En son iki numara birincisiyle bayağı uyumlu ama elli altı gün aradan gelen üç numaralı Samurai Nakano'yu yarın e, çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Benim bankom üç numaralı Samurai Nakano. Ben de banko. Rakip arayana da iki numara diyorum.
Üçüncü ayakta da formda atlarımız var. Bir numara Selanik Prensi, üç numaralı Thrill Seeker, üç numara Kandıra Bey'i, dört numara şey beş numara Ohio Man var. Bunlar en formda isimler. Şimdi bu üç yaş İngilizlerin bin dokuz yüz kumda kısa vade altı yarışı. Burada da bir kaçak atı ben banko önereceğim. O da kim? üç numaralı Kandıra Bey'i. Yarın benim bankom. Ee, korktuğum tek, yani tek demeyeyim de korktuğum iki isim var. Birisi Ohio Man. Son yarışın uzunda kazandı. Tyrell Tutu'nun atı. E, Selanik Prensi var Özcan'la. Ama bu sefer Kandıra Bey'in artık kazanmasını bekliyorum. Yine risk alıyorum. üç numaralı Kandıra Bey'i bir kaçak atı daha yarın burada kazanmasını bekliyorum. Evet, ilk altının dördüncü ayağı, ikinci altının ilk ayağında dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz kumda handikap on altı yarışı var. Ya burada da e, birbirine denk safkanlar var. E, yarın bakalım iyi durumdaki iki numaralı Zisinho altmış iki kiloya çıktı. Yani kilosu bu kadar ağır olmasa tek bile söyleyecektim ama favori olarak öneriyorum iki numara Zisinho'yu. Daha sonra son yarışı ölçü olmayan dört, dokuz numaralı Peace Ruby, dört numaralı Sönmez Yiğit, e, müsait kilosuyla on numaralı Emin Baba, e, bu mesafede yine beş numaralı Fortunello, yedi numaralı Yeğenim Miraç, sekiz numaralı Anzaklı ve sürprizde çıkabilecek bir numaralı Speed Henner diyorum. Burayı da sekiz isimle geçtim. İlk altının beşinci ayağı, ikinci altının ikinci ayağında da yine Maiden'ın diğer ayağı var. Burada da e, e, son yarışında gayet iyi koşan Ayhan Bey'im çimde ikinci oldu bu safkan. Yarın Apprentice'i idare edebilirse kazanır bence. Yani ben diğerlerinden daha iyi durumda gördüm. Ee, sonra iki numaralı Behram Kale var. Dikenci Ekürüsü'ne ait. Rakip olarak Onu yazıyorum. Taarruz'u Taarruz da son yarışı iyiydi ama e, şimdilik eledim. Şimdi onu da yazmaya kalkarsak Kutlu Ekürüsü'nün dokuz numarayı da yazmak lazım. Süt Bomba'da. yedi numarayı da yazmak lazım. Çok ata doğru gider. En iyisi burayı ben e, yine bir numara Ayhan Bey'im alternatif bankom diyeyim. iki numara Behram Kale rakip olur diyorum. Evet, ilk altının son ayağı, ikinci altının üçüncü ayağında da güzel bir mücadele bizi bekliyor. dört ve yukarı Arapların iki bin yüz kumda kısa vade yedi yarışı. Evet, burada aradan gelen e, kalite safkan. Bakalım bu mesafede ne yapacak? sekiz numaralı Bozarslan. Yine de ilk atım. Daha sonra Özcan'la ağır kilosuna rağmen bir numara Halim Ağa diyorum. Yaşlı Kurt dokuz numaralı Çelik Kalkan. Hiç belli olmaz vallahi. Yine koşabilir bu at. Maşallah var. Sonra bu mesafede üç numaralı Ekürüsüyle Saluki diyorum. Ve Akın'la da iki numaralı Hızlı Emel yazıp buraya da beş safkanla geçmiş oldum. İkinci altının dördüncü ayağında son yarışında da ikinci olan rakiplerinden daha iyi durumda olduğunu düşündüğüm iki numaralı Işın Bike, bir diğer bankom. Bu rakiplerin geçmesini bekliyorum. İkinci altının beşinci ayağı yani tabela ayağında da <clears throat> bir bankom var. Bu da kim? Ee, yine ağır kilosuna rağmen bir numaralı Akıncı diyorum. Bir diğer bankom. Tek korkum son yarışında çok kazanmasını beklediğim üç numaralı Guliyev var. İnşallah o bu sefer yakmaz beni. Geçen çünkü bayağı güveniyordum üç numaraya. Mehmet Kaya fotoda verdi yarışı. Bakalım İnşallah yakmaz beni bu sefer gelip. Bir numaralı Akıncı Banko. Evet, günün son koşusu dört büyük Arap'ta bin sekiz yüz kumda handikap on beş yarışında da e, şartlar bence artık tamamen lehine. üç numaralı Koça Kalp burayı kazanabilir. Yani kazanmaması için hiçbir sebep yok. Ee, ilk, en sert rakibi iki numara Alaçatı Ağası olur diyorum Nevzat'la. Daha sonra bu safkanlardan sonra Ciğerpare diyorum yedi numara. Ve bu mesafede on numaralı Kuğu Güzeli olur diyorum. dört atla burayı geçeriz diye umut ediyorum. Ee, böyle şablonuma sığmayan bir de dokuz numara var ama ben yazamadım. Onu da söyleyeyim.
Ama normalde üç ile iki arasında bitmesi gerekir bu yarış. Bir de tabii arkadan on ve yedi gelecek. Hiç belli olmaz. O yüzden dört safkan yazdım. Yarınki Bursa yarışlarına yorumlarım böyle oldu. Hepinize yarın Bursa'da Bursa oynayacak arkadaşlara başarılar diliyorum. Şans yanınızda olsun. Hoşça kalın.